Avukat bey. Her taşın altından sen mi çıkacaksın karşımıza? Dikkat et. O taşın altında kendin kalacaksın bir gün. Uzak dur bizden. Sen gelmeyin.
Daha çok karşılaşacağız Hasan. Artık aynı şehirde yaşıyoruz.
Hasan. Bedriye, Can. Hadi evimize gidiyoruz.
Ev değil orası. Kümes.
Kadir senin gelmene gerek yok. Biz hallederiz.
Rahat ol sen, ben havaalanına kadar eşlik edeceğim size. Hadi.
Havaalanına gideceğiz.
Şu Kadir'e söyle. Dava mava bittiğine göre uzak dursun bizden.
Hasan'ım, ben senin annenim ve bundan sonra kuralları ben koyacağım, tamam mı?
Bana bak. Senin namusundan bundan sonra ben sorumluyum. Benim başımı öne eğme yeter. Zaten hakkında bir sürü laf ediliyor. Seni hiçbir adamla görmeyeceğim.
Hayırdır Yakup Bey? Nereye?
İstanbul'a nere olacak?
Ben vazgeçtin sandıydım. Çocukları ele salınca.
Ya bu kadın benim deli inadım ne zaman kurudu ki şimdi kurusun? Vazgeçer miyim ben hiç onlardan? Evi ara, hazırlasınlar. İstanbul'a gittiğimde her şey tetamatında olsun. Ha çok konuşma, hazırla valizimi. O Gülperi'yi de, Hayri'nin lavuk oğlu Kadir'i de kazıyacağım cihandan.
Baba, istemeden de olsam kulak misafiri oldum.
He.
Eğer iznin olursa ben de geleyim İstanbul'a.